Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES'e gelen yeni paketleri göstereceğiz. İlk önce şuradan başlayalım. Buradan bu geldi. Bu Zico önceden geldiydi. Ben bu Zico'yu hemen direkt geldiği gün aldım. Ondan sonra bu formada Zico ile aynı gün geldi. Şimdi paketlere geçelim. Paketlerden ben burada Foden var, Lewandowski var. İki tane açtım buradan. Öyle bunlar var falan filan işte. Ondan sonra bu geldi. İçinde neler var bakalım. Bunlar varmış. Bir tane de Brezilya paketinden veriyor. O Brezilya paketi de Tayenson'un da oluyor arkadaşlar. Onu da almayı unutmayın. Şimdi Zico menajerimizi gösteriyoruz. Bu. Herkes bence biriktirip alsın. Çok güzel bir menajerdir. Takım gücünüzü mesela size bir tavsiye vereyim. Bu lan bir dakika. Heh. Bu menajeri aldıysanız, e, o menajeri kullanıyorsanız direkt Zico'yu da alabiliyorsunuz. Direkt Zico'yu seçin. Görüşürüz. Bay bay.